Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hadi neyse halimiz çıksın falımız. Evet, biraz sıcak ama inşallah böyle sıcak olunca dibi falan böyle oynak oluyor. Bak akıyor, gördün mü? İşte o yüzden sevmiyorum. Şimdi şuradaki arabayı gördün mü bak. Bir araba. Arabanın üzerinde kalp var. Demek ki bak şöyle bir durum olabilir. Şimdi böyle <clears throat> bir araba almak istiyorsundur. Ama bununla ilgili şu anda hiç böyle bir araba alacak falan bir durumun yoktur, tamam mı? Ama burada diyor ki gerçekten şimdi böyle bir araba ama böyle yani <clears throat> nasıl söyleyeyim, kalp olduğuna göre üstünde o araba her neyse orada kalbini bırakıyorsun yani. Evet, onu alacaksın yani böyle çok da uygun bir şekilde onu alma yolunu bulacaksın diyebilirim. Evet, biraz sıkıntım var. Hatta üzerinde biraz gözler de var. Bak böyle nasıl diyeyim sana? Gerçekten böyle yani işinde, gücünde, her şeyinde böyle gözler çıkmış. Onlara bir dikkat et. Çok fazla yollarım var. Şunu görüyor musun bak? O kadar fazla yollarım var ki. Tabii bunların bazıları düşünce yolları. Peki şuradaki parmağı gördün mü? Bak. Değil mi? Bir baş parmak. Bak ne göstereceğim sana. Şimdi burada bir baş parmak var. Görüyor musun bu? Hani böyle bir şeyler onaylayacağımız zaman değil mi? Yahut da böyle eskiden neydi? İmza yoktu değil mi? Parmak izi vardı. İşte bunun gibi. Şimdi burada bir baş parmak çıkmış ve buradaki yüzü görüyor musun? Resmen böyle bir mask. Bak maske görüyor musun? Hem de böyle güler yüzlü bir maske. Şimdi burada dikkat et, sipsivri burnu var. Bir kadın bir erkek bunlar. Bak karşısında da bir kadın var. Saçını böyle arkadan at kuyruğu yapmış. Bu şimdi şu anda hayatına yeni girmiş birileri değil bunlar. Geçmişten beri gelen hayatında olan insanlar bunlar. Bak şimdi bunların arasında bir anlaşma var. Bak yani şu yüz gerçekten bir maske, bakar mısın bak. Hani yüzüne gülüyor ama belki de arkandan iş çeviriyor bu her kimse. Hani yüz hatları falan belli değil çünkü bir maske. Buna dikkat et. Bak karşısında da bir kadın var ve şuradaki görüyor musun? Bak parmağı, evet tamam okey tamam şöyle. Gördün değil mi şu? Bak üzerindeki tırnağına bile bak ya. Şuradaki peki çay bardağı. Evet. Şu anda diyor ki kendi hayatınla ilgili hani böyle çay ne yaparız değil mi? Demlendikten sonra içersin çayı. Burada diyor ki bir şeylerin demlenmesi, bir şeylerin yani bir şeylerin ortaya çıkması, bir şeylerin sonuçlanabilmesi için biraz zaman geçmesi gerekiyor diyor. Ve diyor çay bardağının üzerindeki görüyor musun bak.
Şöyle dilini dışarı çıkarmış bir yılanım var. Burada diyor ki dikkat et. Bir şeyler için bir zaman var, bekliyorsun. O zaman için hani böyle bir takım engeller, işte ne bileyim şu ikisinin sana yapacak olduğu oyunlar, bunlara falan bir dikkat et. Bu ikisi kim bilmiyorum ama bir kadın bir erkek gibi görünüyor bak şurada. Çok da net çıkmış. Kadının gözleri biraz çekik, böyle çekik çekik gözleri var. Şimdi bu galiba böyle şöyle bir şey var. Şurada da dikkat edersen bir tane balık, ama ne balığı gibi biliyor musun? Bak uçağa da benziyor ya. Ama böyle şöyle kıvrım kıvrım olduğu için bak. Bence bir balık bu. Şey balığı gibi böyle bir göl balığı da adını şimdi unuttum. Mersin balığı mıydı? Neydi? Böyle sivri burunlu bir balık var ya. Bak burada da bir balık çıkmış. Şimdi dikkat et. Burada bir işaret parmağı. Bak tırnağına bak. Bir işaret parmağı balığı gösteriyor. Bir baş parmak tamamdır diyor. Yani burada sana demek ki sana gelecek olan bir kısmet var. Bak 1, 2, 3, 4 kişi. Bir tane belli belirsiz biri var. Bu kısmet için hepsi bir arada. Yani bunların hepsi bir. Dikkat et, hepsinin ayakları birbirine bağlı. Demek bunlar kardeş olabilir, bunlar akraba olabilir. Bir tanesi böyle hafif sakallı gibi hatta. Bunlar akraba olabilir, kardeş olabilir. Burada size gelecek olan bir balık var. Böyle ufak bir şey beklerken gerçekten bayağı büyük bir şey geliyor. Ve burada böyle diyorsunuz, diyor ki tamam onaylıyorum olsun. Hani <clears throat> şöyle olabilir. Bir arsa, arazi, bir ev, bir şey vardır size gelecek olan. Burada diyor ki evet diyor. Yani belki de bir araya gelmek, işte burayı satalım, böyle yapalım, şöyle yapalım ya da şöyle de olabilir. Biz burayı, evet biz buranın üstüne bir ev yapalım ya da biz burayı satalım, paylaşalım ya da bunun gibi bir şeyler olabilir. Burada diyor ki onaylayacaksınız. Bu yani size güzel bir fikir olacak sizin için de. Buradaysa şimdi burada bir nişan gibi, bir isteme gibi, nişan gibi, düğün gibi bir kalabalığın içerisine katılacaksın. Hemen bu önümüzdeki günlerde. Şimdi burada iki kere şansın dönüyor. Hem de böyle iki kere, iki durum, iki olayla ilgili şansın çok yaver gidecek. Böyle bir sürece giriyorsun. Buralarda bir sürü sana gelecek olan paralar var. Birisi şöyle yapmış elini, yani sana bir şey sunuyor bak. Bir imkan, bir olanak sunuyor senin karşına, diyor ki sana ben böyle bir iş yapacağım. Gel bunu biz seninle birlikte yapalım. O adamın, adam ya da kadın her neyse, adının içinde bir N harfi var. Şöyle elini uzatmış bir şeyler sunuyor, birlikte yapalım gibi.
Tavuğu görüyor musun? Bak tavuklar öyledir ya, bak tavuğun nerede kız? Heh, bak tavuğun gagası. Şöyle tavuğun yanlarında şöyle şeyleri var ya, pembe pembe bak. Yuvarlak koca koca gözleri var. Tavuğun alnının ortasında 3 rakamı var. 3 vakit içerisinde çok büyük, çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Ve diyor ki net sonuçlanacak. Önünde açılan kapılar, gidecek olduğun kısalı uzunlu yollar var. Bak şurada yine bir 3 rakamı ve bu 3 rakamının altında hemen böyle bir rakamı ve ters dönmüş bir ev çatısı var. Bir vakit içerisinde, yani bir ay, 3 ay böyle vakitler içerisinde bir ev konusuyla ilgili bir gelişmeler olacak. Hani biraz ters gidiyormuş gibi, olmazmış gibi, olmayacakmış gibi düşünülen bir işse bu. Diyor ki olacak, merak etme, çok da olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Evet, kapılar var. Kafanda bir sürü yol planları var. Kendine bir sürü yol planları çizmişsin. Diyor ki bundan sonra hayatında artık diyor bazı değişimler, dönüşümler olacak diyor. Şimdi burada ne olacak biliyor musun? Artık böyle yani böyle seni zorlayan, yani bileyim özgürlüğünü kısıtlayan, seni böyle ne bileyim böyle sınırlamaya çalışan, hani etrafına sınırlar çizen birileri varsa, ki biraz özgürlüğüne düşkünsün aslında. Etrafına böyle sınırlar çizmeye çalışan, ya sen bunu yapamazsın, bunu yapma, buraya gidemezsin, gitme, böyle olamaz, olmasın gibi sınırlar çizen birileri varsa bu artık seni yormuş, diyeceksin ki hayır ya, ben bu değilim, ben bunu istemiyorum diyeceksin. Yani bir şeyler sonlanacak gibi görünüyor. Ha ama burada demek ki evet bir şeyler sonlanacak. Bundan sonra bitti benim için her şey gibi düşünme. Her sonun ardından yeni bir başlangıç vardır, unutma. Burada bir gaz lambası çıkmış. Diyor ki hani gaz lambasını kısarsın, kısarsın, kısar. Yani şimdi bak birileri seni baskılamaya çalışıyor olabilir. İşte ışığını kısıyorlar, anladın mı? Ama burada diyor ki biriyle yüz yüze gelmişsin, yüzleşme var burada. Ve diyor ki hani böyle seni sindirmeye çalışan insanlara en sonunda restini çekeceksin, o ışığını parlatacaksın diyor. Önünde aydınlık kapılar, bir sürü kapılar var önünde açılmış olan, bir sürü düşünce yolların var. Bak mesela şurada kollarını açmış böyle sarılmak için bekleyen insanlar var. Görüyor musun bak şurada. Birileriyle sarmaş dolaş olacaksın. Birileriyle yeni tanışacağın insanlar olacak. Yeni tanışacağın insanlar seni bir yerden alıp başka, daha yukarılarda başka bir yerlere koyacaklar. Ve burada diyor ki kuşlar bak peş peşe kuşlar yukarı doğru yükseliyor. Yani diyor ki haberler alacaksın. Aldığın haberler senin böyle yükselmene, senin yukarı doğru yükselmene sebep olacak diyor. Demek ki olumlu güzel haberler alıyorsun. Ve toplum içinde daha görünür olacaksın. Aklınla, fikrinle, konuşmalarınla Bu aralar biraz tavırların falan da böyle gündem olabilir. Yani sen eskiden böyle değildin. İşte ne bileyim böyle hani bazı şeylerin farkına varmışsındır. Biraz değişik davranmaya başlamışsındır. Aslında eskiden yapman gerekeni şu anda yapıyorsundur. Şimdi ne olur? İnsanların işine gelmediği için derler ki sen eskiden böyle değildin, çok değiştin. Çünkü niye? Sen onun artık işine gelmiyorsun da ondan dolayı. İki tane aydınlık kapılar açılıyor. Hastalıklara dikkat et. Böyle üst solunum yolu falan hani böyle dikkat et. O ve S harfleri çıkmış. Şimdi burada diyor ki bu senin adının baş harfi olabilir. Adının içinde O ve S harfleri olan birisi olabilir. Burada diyor ki bir çatı görünüyor diyor. Yani bu senin hayalin galiba. Böyle çok büyük çatısı olan, ne bileyim böyle bahçesi olan, hemen böyle yan tarafından aşağı kadar merdivenler iniyor. Böyle göl kenarı gibi, deniz kenarı gibi bir yer sanki burası. Hani böyle düşünsene, şöyle güzel bir resim düşün. Böyle aşağı doğru merdivenler iniyor ve merdivenlerin sonunda sanki böyle bir deniz var. Bir hayalin varsa böyle ama herkesten uzak. Diyor ki ilerleyen zamanlarda, yani ne zaman gibi diyeyim, 2026 olmasa bile 2027 gibi, çünkü 7'li rakamlar var orada. O tarihe kadar bu hayalini gerçekleştireceksin diyor. Burada bir ütü çıkmış. Ne demek? Hani kırışıkları düzeltiriz ya. Hayatındaki sorunları düzeltip hepsinden, sorun gibi görünen her şeyden kurtulacaksın. Bak, bir iki tane kuş yakalamışsın. Kuş böyle aşağı doğru süzülüyor. Şurada sanki böyle kuluçkaya yatmış bir tavus kuşu var. Bak kuyruğu kocaman aşağı doğru sarkmış. Ama bu burada kuluçkada yatıyor. Bak altında bunun böyle yumurtaları var. Yani diyor ki mutluluklar, yani yumurtalar olduğuna göre peş peşe peş peşe gelecek mutluluklar. Evet, işinde gücünde maddi olarak güçlü birilerinden bazı konularda destekler göreceksin. Bak senin araba yine çıktı burada. Jeep gibi sanki bak. Dikkat et, böyle jip gibi bir araba çıkmış. <clears throat> Bak balık. Bak görüyor musun? Sana gelecek olan toplu bir kısmet. Ama bak bu toplu kısmetini çok güzel değerlendir. Çünkü biraz etrafında fırsatçı insanlar olabilir. Allah korusun, bana borç ver bilmem ne gibi. Dikkat et. Aydınlık kapılar. İki tarafa doğru açılan kapılar var. Bak kalabalıklar. Sanki burada bir motosiklet gibi bir şey çıkmış. Bak bir motor. Şöyle motosiklet gibi bir şey var. Ama böyle nasıl bir motosiklet? Böyle geniş geniş tekerlekleri var. Dikkat et, böyle şapkası var. Bir adam yani bu, ama biraz böyle nasıl bir adam diyeyim ya. Böyle orta yaşlarda bir adama benziyor ama motosiklete binmiş. Trafikte falan dikkatli ol. Benimkiler uluyorlar içeride.
Evet, dövüş edeceğim. Duyuluyor mu acaba, buraya geliyor mu size? Bak hemen burada uuu yapıyor. Aydınlık bir kapı. Burada bir kalp. Kalbinin kenarlarında kanatları var ama böyle aşağı doğru kökleri var. Yani böyle diyor ki aslında kalbin uçmak istiyor ama köklerin bir yerlerde tutunuyor. Bazen zaman zaman böyle gönül işlerinde çok zorlandığını hissediyor olabilirsin. Ama özgürleşeceksin her şeyde. Yani sıkıntılar, sorunlar gidecek, merak etme. Kafanda bazı soru işaretleri var. Onların da cevapları gelecek. Bak senin ev çatısı burada yine çıktı. Bak 1, 2, 3 kocaman kocaman pencereleri var. Dışarıdan gelen kısmetler var. Dışarıda uzak bir yerlerde, yani böyle belki de uzak bir yerlerden gelecek olan sana kısmetler vardır. Bu kısmetlerle alakalı hani bu 2025'in sonuna kadar haber aldın aldın almadın 2026'nın ortalarına kadar bu miras işleri çözülecek. Şu anda sıkıntılı süreçlerden geçiyorsan, şimdi bir tak bazı konularda haksızlıklara uğradığını düşünüyorsan, ne bileyim böyle bazı iletişim içerisinde olduğun insanlarla ilgili şüphelerin varsa, yani böyle seni birazcık böyle yanlış konuşmalar yapıyorlarsa hiç merak etme, hak, hukuk, adalet yerini bulacak. Planlı ilerle, azıcık sabırlı ol diyor. Bir ortak noktada buluşmak gibi bir durumun olacak. Kendini güvende hisset. Verdiğin mücadelelerin ya da yaptığın fedakarlıkların artık karşılığını alacaksın. Eski konularla ilgili arınma, temizlenme dönemindesin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Diyor ki burada bir büyüme sürecinin içerisine girmişsin. Burada çok daha şanslı olacaksın. Çok daha güçleneceksin. Ne de iş, para, kariyer konularında çok güçlenmeye başlıyorsun. Yani maddi rahatlamalar inşallah güzel yatırımlar yapıyorsan yaptığın yatırımlardan çok güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Hadi bakalım diyelim ki neler olacak. Diyor ki böyle gönülden, kalpten istediğin bir şeylerin gerçek olması gibi bir durum var. Şimdi burada diyor ki sana iyi gelen dostlarınla bir arada olmak, bir şeyler paylaşmak, ne bileyim böyle onlardan manevi destek ve güç alacaksın diyor. Evet, hayatında bir şeyler bitecek ama ardından yepyeni bir şeyler başlayacak diyor. <clears throat> Sen biraz kendine zaman ver, biraz iç sesini dinle, biraz belki de dinlenmen gereken zamanlardasın. Diyor ki bir yer değişikliği yapmak istiyorsun. Yani şu anda her neredeysen oradan bambaşka bir yerde olmak, taşınmak, hayal ettiğin yerde olmak, orada hayatını devam ettirmek istiyorsun. Ve diyor ki iyileşme süreçlerine girmişsin. Güneş gibi parlayacağın bir zamanında içindesin diyor. Evet. Görüyor musun?
Biraz izleyin. Kedi belgeseli. Bebiş. Pis, pis, pis. Ha canım miyam benim. Seni dövüyor değil mi? Bebiş çok edepsiz. Sürekli çocuklarımı ısırıyor. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.